Patron bu boru değil. İyi geçirir hani.
Ultim var kanka bir de.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Eren değiştir bence yerini. Git uzundan kanka. Dolaş. Aynen.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Kanka ne yaptın la? Ha okey.
Helal nice.
Aa bunu koyduklarım lan.
Kanka nefesimi tuttum amına koyayım. Hadi mousesports. Bak işine oğlum, bak işine hadi. Hadi bakayım Raps. Bak işine.
Kapat lan bana.
Kapat lan Valorant'ı.